Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi'nin sunduğu danışma saati devam ediyor.
Reklam sonrası birlikteyiz. Reklam öncesi Ali Osman Bey aramıştı. Kendisi Türkiye'de bir sigortalılığı mevcut idi. 1985 yılında ve 66 doğumluydu. Pek tabii ki bu başlangıç tarihine göre kendisine 48 yaş ve 5225 gün yeterli. İkinci defa gönderilen rakam, yani 50 yaş ve 5300 rakamı sehven gönderilmiş bir bilgi olarak düşünüyorum. Dolayısıyla Ali Osman Bey'in dikkat alması gerekli husus kendisinin 48 yaş ve 5225 gündür. Bu kadar günü ödediğini de ifade etti. Yaşı tamamlandığı tarihte, yaş zaten 66 doğumlu. Demek ki 2014 yılında bu tamam. 25 yıllık sigortalılık süresi de tamam. Şu anda bekleme nedeni de yurt dışında çalıştığından dolayı. Ali Osman Bey'den yola çıkışta şunu ifade etmekte fayda var izleyicilerimiz için. Bir kişinin borçlanması ayrı bir konu, emeklilik talep etmesi ayrı bir konu. Zaman zaman izleyicilerimiz borçlanmayı gerçekleştiriyor. Belli bir bedeli ödüyor. Ödedikten sonra kurumdan aylık bağlanacak diye bir beklenti içerisine giriyor. Halbuki kişi borcu ödüyor ama o tarihte yaş koşulu yerine gelmiş mi? Prim gün sayısı tamam mı? Emeklilik için diğer unsurlar yerine gelmiş mi? Bilinmediği için kişilerin emekli aylığını ayrıca bir talep yapması lazım. Yani talep dilekçesi vermesi lazım. Bununla da yetinilmemekte. Yurt dışından emekli olacak vatandaşlarımız mutlaka ve mutlaka bir beyan ve taahhüt belgesi vermek zorunda. Çünkü beyan ve taahhüt belgesinde vatandaşın yurt dışında çalışmadığını, sosyal yardım almadığını, ikamete bağlı bir sosyal ödenekten faydalanmadığına dair vatandaşın beyanıdır. Yani bu konuyla ilgili devlet vatandaştan değişik kurumlardan, sosyal yardım kurumlarından, ikamete bağlı sigorta ödeneği veren kurumlardan Belge getirme zorunluluğunu ortadan kaldırmak, vatandaşı kurumlar nezdinde itibarını sarsmamak, o kurumlarla ilgili sorunlar yaşamaması için vatandaşın beyanını esas alıyor. Beyanı üzerine işlem yapıyor. Sadece istediği emekli aylığı sırasında istediği tek bir belge var. Bu da güncel hizmet cetveli. Yani son bir ay içerisinde alınmış olan belgeyi ibraz ettiğinizde koşullar yerine gelmişse, prim gün sayısı, yaş ve sigortalık süresi tamamsa kurum bekletmeden emekli aylığını bağlatırmakta. Zaman zaman gecikmeler olsa dahi yasa bu yönde de bir uygulamaya izin veriyor. Kişileri mağdur etmemek için 3 aylık asgari ücret oranında maaşından mahsup edilmek üzere avans verilmesini de öngörüyor. Dolayısıyla kurumda oluşabilecek eksiklikler, aksamaları da vatandaş sıkıntı olarak çekmesin diye kanun vatandaş lehine bir hüküm de geliştirmiş. Burcu Hanım Almanya'dan aramakta. İyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Ben 72 doğumluyum.
Evet.
1996 Kasım ayı ve 2002 Ocak ayları arasında Türkiye'de çalışmışlığım var.
Evet.
Sanıyorum 1700 ya da 1710 gün kadar SSK sigortalıyım.
Evet. Evet.
2002 Şubat ayında Almanya'ya geldim.
Evet.
Burada Ausbildung yaptım. Toplamında sanıyorum 5 yıl çalışmışlığım var ama arada bir işsizlik sigortasından para alıyorum.
Evet.
Şu anda çalışıyorum ama bir sene sonra yine çalışmayabilirim. Benim sorum, borçlanma hakkım var mı? Ne zaman borçlanma yapmam lazım? Ve biraz daha fazla emekli maaşı alabilmek için bir yöntem var mı?
Anladım efendim. Hemen ileteyim. İyi günler diliyorum efendim.
Teşekkürler.
İzleyicimizin 1710 günlük süresi var. Bayanlar için özellikle devlet bir ayrımcılık yapmış. Yurt dışında ikamet ettiği süreleri de sanki çalışmış gibi, sanki bir vergiye kayıtlılık gibi, sanki bir meslek odasına kayıtlılık gibi değerlendiririm demiş. Tek bir istisna geliştirmiş. Yurt dışında bulunduğun süreleri borçlandırırım. Zaman zaman Türkiye'ye geldiğin, izinli geldiğin veya ikamet ettiğin süreleri bu borçlanmanın içinde yer vermem demiş. İzleyicimiz 52 yaş ve 5825 güne tabi. Dolayısıyla Şubat 2002'den bu tarafa olan sürelerini borçlanabilir. 2002 yılından bu tarafa olan süreleri emniyetten yurda giriş çıkış belgeleri alınmak suretiyle Almanya'da bulunduğu süreler esas alınır. Toplamda 4680 gün gözüküyor ama hanımefendiye zaten 5825 gün gerekiyordu. Mevcut bir 1710 günü var. 4115 gün borçlanırsa, hele ki bu işlemi de 1 Temmuz öncesi gerçekleştirirse ödeyeceği bedel 52.754 TL olur. Kendisi 52 yaşında SSK yönüyle emekliliği garantilemiş olur. Yaşım genç, şimdiden neden ödeyeyim diye söyleyebilir. 6 ayda bir gelen zamdan etkilenmemek, bunu bir tasarruf olarak düşünüp her zaman parayı çekebilmek. Eğer evli ise Allah uzun ömürler versin. Kendisine bir şey olursa eşine, çocuğuna dul aylığı, yetim aylığı bağlanması içindir. Aylığı yükseltmek için ne yapmak gerekir diyor. Bir, doğru yıllar seçmek lazım. İki, aylığı düşüren yıllar var ise o yıllarla ilgili prime esas asgari kazançtan değil, yaşına uygun biraz daha yüksek bir kazancı seçmek suretiyle, bu tabii ki teknik bir hesaplama sonucu yapılabilir. Bu şekilde aylığını yükseltme imkanı mevcut. Necdet Bey Bursa'dan aramakta. İyi günler Necdet Bey.
İyi günler abi.
Buyurun efendim.
Abi ben şöyle bir şey danışmak istiyorum ya.
Buyurun.
Ben 1964 doğumluyum. Sigorta girişim 1982. 2500'e yakın günüm var. Ben şimdi epilepsi rahatsızlığı var. Acaba bu rahatsızlıktan dolayı herhangi bir rapor alıp da emekli olma şansım var mı acaba?
Askerlik yaptınız mı efendim?
Askerlik yaptım abi.
Kaç ay?
18 ay.
18 ay. Şu anda mevcut günün 2000 gün mü?
Yok, 2500'e yakın abi.
2500'e yakın, öyle mi efendim?
Evet, epilepsi rahatsızlığım. Yani bundan bir rapor alıp da emek...
Onu anladım efendim. Onu anladım. Geçmiş olsun. Allah şifa versin diyorum. Hemen yanıt vereyim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi günler diliyorum. Pek tabii ki devletimiz şöyle bir düzenlemeyi gerçekleştirmiş. Bir kişi %40 ve üzeri bir engelli konumu varsa, yani sağlığı çalışmaya müsait değil ise, önce maluliyet sonra engelli yaşlılık aylığı demiş. İzleyicimizin eğer çalışması %60 ve üzeri engelli bir konumdaysa, malul durumdaysa hiç beklemeden maluliyetle ilgili bulunduğu yerden bir sevk yazısı alması lazım. Bu sevk sonucu Tam teşekküllü hastanenin vermiş olduğu rapor %60 üzeri olur. O bölgedeki bölge sağlık kurulu, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bölge sağlık kurulu, evet bu kişi malul der ise kişi hemen emekli olur. Diğer bir yöntem, eğer maluliyetine karar verilemiyorsa, yani %60'ın üzeri değilse, izleyicimiz 3600 günü tamamlarsa, şu anda 2500 günü var. 540 gün askerliğini borçlanır. Bunu 1 Temmuz öncesi yaparsa 6922 TL öder. Bu durumda 3040 gün olur. Eksik süreyi de 3600'e tamamladığında %40 ve üzeri bir engellilik raporu alırsa engelli yaşlılık aylığı yönüyle aylık sahibi olur. Bir taraftan da çalışmaya devam eder. Ama malulen emekliye ayrılan kişinin çalışması yasak. Sadık Bey Almanya'dan aramakta. Sadık Bey iyi günler efendim. Sadık Bey.
Efendim ben 1974
Evet.
Sağ üzerinden sigorta girişim var Türkiye'de 74'te.
Kaç gününüz var efendim?
459 günümüz var. Ben şimdi yurt...
Sadık Bey özür dilerim. Televizyon üzerinden mi görüşüyoruz yoksa telefonla mı efendim?
Hayır, telefon üzerinden, televizyon değil.
Tamam efendim. Bir sıkıntımız var da bizden kaynaklanıyor demek ki. Buyurun efendim. Devam edin.
Evet. Evet, 74'te girişim var.
Evet.
Ondan sonra 77'de ben yaşımı büyüttüm, askere gittim 20 ay üzerinden.
Evet.
79'da geldiğimden aynı sene Almanya'ya geldim. Sene 80'de burada işbaşı girişim var Almanya'da.
Evet efendim. Şu anda doğum tarihiniz kaç efendim? Düzeltilmiş yaş.
57 yaptıra fakat herhalde bunu Türkiye kabul etmiyor. Çünkü sigortadan sonra büyüttüm, onu öğrendim.
Doğru. Önceki doğumunuz neydi? Doğum tarihiniz?
59'du, 57 yaptırdım askere gitmek için.
Ama sizin süreniz yetiyor zaten. Şu anda bir sorununuz yok.
Evet. Evet.
Almanya'da kaç yıl çalıştınız efendim?
Almanya'da ben dedim işte 80 girişim var, 2010'a kadar çalıştım. 2010'da birden hastalandım, taş falan derken beni direkt otomatikman emekliye ayırdılar.
Malulen emekli ettiler, öyle mi efendim?
Ben emekliyim. %70 yürüme engelliyim, %70 raporum var.
Geçmiş olsun efendim. Sadık Bey Allah şifa versin de bu 459 günü Alman Emeklilik Kurumu'na bildirdiniz mi efendim?
Ben işte hastanede ben bunu emekli yaptıkları için apar topar benden sordular. Ben bunu sonradan bildirdim. 5 sene sonra bildirdim yine.
Şu anda inceleniyor o zaman, öyle mi efendim?
Evet, şu anda incelediğim için Türkiye'de emekli olmam için acaba ne kadar yatırmam lazım?
Tamam efendim, tamam.
Evet.
Hemen yanıt vereyim. İyi günler diliyorum.
Olsa alayım.
Sağ olun efendim. Sadık Bey'in raporu pek tabii ki Türk Sigorta Kurumu'nca, yani Ankara'da bulunan Kocatepe Sağlık Merkez Kurulu'nca incelenecek. Türk Sigorta mevzuatına göre çalışma gücünün %60 ve üzerine kaybetmişse 459 güne karşı kendisine geriye dönük toplu bir kısmi maluliyet aylığı bağlanacak.
Ama bu pek tabii ki maluliyet raporunun tanzim ettiği tarihe göre esas alınacak. Diğer taraftan da maluliyeti kabul edildiğinde eksik olan tam aylığa çıkarabilmek için 1341 gün borçlanacak. Bu işlemi şimdiden de yapabilir. 17.192 TL ödediğinde kısmi maluliyet aylığı tam aylığa çıkarılır. Şayet maluliyet aylığı reddedilirse o durumda izleyicimiz en az 3600 güne tamamlaması gerekiyor. 3141 gün borçlanması lazım. Ödeyeceği bedel de 40.268 TL. Şu yapılamaz. Yani bir taraftan maluliyet aylığı talebinde bulunayım, bir taraftan yaşlılık aylığı talebinde bulunayım diye bir şey olamaz. Maluliyet mutlaka sonuçlanması lazım. Ama şimdiden borçlanma talebinde bulunmak suretiyle 6 ayda bir gelen zamdan etkilenmeme yönünde bir kendisine önlem alabilir. Hasan Çevik, İsviçre. Hasan Bey iyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Ben hanımımın için danışacaktım.
Buyurun.
Hanımım 1-1-1970 doğumlu.
Evet.
Burada %75 malulen emekli. Hanımım ben Türkiye'den de emekli etmek istiyorum. Nasıl olacak? Olur mu?
Ne zaman gitti yurt dışına efendim İsviçre'ye?
1987'de.
87'de gitti. Yurt dışında çalıştı değil mi efendim?
Hayır.
Maluliyeti sizin primlerden mütevellit mi oldu efendim?
Evet.
Anladım efendim, anladım. İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler.
Sağ olun. Bir defa şunu kesin kes belirtmemiz lazım. İsviçre'de tek taraflı maluliyetin uygulandığı ülkeler arasında borçlanması için bir mahsur yok. Ama emekli aylığı talep ettiği sırada maluliyetinin %80 ve üzeri olması lazım. İsviçre mevzuatına göre şu anda %75. %75'i %80'e çıkarmak mümkün değilse Türkiye'ye gelip Türk mevzuatına göre %80 ve üzeri bir maluliyet raporu alırlarsa o durumda izleyicimizin eşi 5150 günden Türkiye'de çalışmak kaydıyla borçlanır. En düşük bedelden 66.023 TL ödediğinde hemen emekliye ayrılır. Ama raporu %80 ve üzeri alamazlar ise Türkiye'de veya İsviçre'de borçlanma yapabilirler. Aylık almak için beklemek zorundalar. Ne zamana kadar? Bir ya 65 yaşına kadar maluliyet aylığı yaşlılık aylığına dönüşünceye kadar veya mevcut olan %75'lik rapor %80'e çıkıncaya kadar. Sabiha Koç, Hollanda. İyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Ben 1950 doğumluyum.
4. ayın biri. Türkiye'den emekli olmak istiyorum.
Evet.
Hollanda'dan emekliyim.
Evet.
Türkiye'den de emekli olmak istiyorum. Kaç para yatıracağım? Hollanda'dan ne götürmem lazım?
Anladım. Hollanda'da çalıştınız değil mi Sabiha Hanım?
Az bir çalışmışlığım var ama hastalıktan emekli oldum ben.
Anladım. Hastalık durumunuz nedir efendim? Geçmiş olsun ama şu anda 69, 65'siniz, maluliyetiniz yaşlılığa dönüşmüştür şu anda sizin.
Aha, dönüştü.
Tamam efendim.
1954. ayın biri.
Tamam. Çünkü problem kalmamış. Tamamdır efendim. İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler.
Pek tabii ki izleyicimizin şu anda maluliyet aylığı yaşlılık aylığına dönüştüğü için o %80 ve üzeri kural Sabiha Hanım için işlemeyecek. Neden? Aylığı yaşlılığa dönüştü. Ne yapması gerekiyor? Türkiye'de usulüne uygun bir çalışma. Bu çalışmanın akabinde de 3600 gün borçlanırsa 46.152 TL ödediğinde SSK yönüyle emekliye ayrılır. Giderken muhakkak Hollanda'ya özgü, sadece bu Hollanda için geçerli. Hollanda'da bulunan 3 tane çalışma müşavirliğimiz ve ataşeliğimiz var. Lahey'de çalışma müşavirliğimiz, Deventer ve Rotterdam'da ise çalışma ateşeliğimiz var. Buralardan mutlaka ayrıştırılmış bir hizmet cetveli alması lazım. Ayrıştırılmış hizmet cetvelinden çıkarılan anlam şudur. O ülkedeki ikametle çalışılan süreyi birbirinden ayıran belge demek. Neden? Hollanda ülke sınırları içerisine giren herkes sanki çalışıyor gibi bir sosyal güvenlik şemsiyesi altına alınmış oluyor. Halbuki Türk mevzuatına göre, borçlanma kanununa göre bir kişiyi borçlandırabilmek için o ülkedeki fiili çalışmasını, vergiye kayıtlılık süresini, meslek odasına kayıtlılık sürelerini ispatlamak gerekir. Sadece o ülkede oturuyor olmak bayanlara özgü bir haktır. Ama erkekler için bu ayrım gerekiyor. O sebeple Sabiha Hanım da Hollanda başlangıcının Türkiye sayılabilmesi için ayrıştırılmış bir hizmet cetvelini beraberinde götürmesi lazım. Pek tabii ki çok sayıda izleyicimiz hafta içinde de soruyor. Altyazı olarak da geçiyor. 0090 312 229 66 63 0090 312 229 66 64 numaradan çok sayıda izleyicimiz arıyor. Çeşitli sebeplerden dolayı arıyor. Hollanda'dan ayrıştırılmış hizmet cetvelini tanzim ettirebilmek için ateşeliğimize veya müşavirliğimize ne belgeleri götürelim diye. Bu hususla ilgili bir bilgi notu www.karahaliloğluemeklilikmerkezi.com sayfasında mevcut. Ama özetle çok sayıda izleyicimizin internete girme imkanının da olmadığını düşünerek özetleyeyim. Bir defa Çalışmış olduğunuz şirketlerden aldığınız çalıştığınız süreleri gösterir yazılar olması lazım. Nedir bu? Elde mevcut maaş kağıtları, sertifika, efendim bonservis, iş sözleşmesi gibi belgeler olması lazım. İş sözleşmesi fotokopileri olabilir. Eğer bir kurumdan yazı alacaksanız, pansiyon kurumundan bir belge alacaksanız pansiyon dökümü dediğimiz dökümü götürmeniz lazım. İş kurumlarından düzenlenen belge, şayet kendi iş yeriniz üzerinden bir borçlanma yapmak istiyorsanız ticaret odasından aldığınız belge, vergi dairesinden aldığınız belge, bunlarla birlikte gidip bir de ikamet süresini gösterir belge, çalıştığınız süreyle çalışmadığınız, ikamet ettiğiniz süreleri ayrıştırılmış tek sayfalık bir yurt dışı borçlanmaya özgü bir hizmet cetvelini çalışma ateşeliklerimiz ve müşavirliklerimiz tanzim etmekte. Bu belgeyle birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu'nda hangi ilimizde ikamet ediyorsanız veya nüfusa kayıtlı iliniz nereyse buraya müracaat ettiğinizde işlemleriniz doğru yapılır. Ama burada mutlaka özellikle aylıklarınızın yüksek olabilmesi, hukukun içerisinde kalabilmeniz için işlemi düzgün yapmakta fayda var. Bu konuyla ilgili çalışma müşavirlikleri ve ateşeliklerin yanı sıra gerektiğinde iyi bu konuya vakıf, bilgili, donanımlı insanlardan da faydalanabilirsiniz. Ama işlem için mutlaka ayrıştırılmış bir hizmet cetvelini götürmeniz gerektiğini bir kez daha ifade edeyim. Ahmet Kahraman, İzmir. Ahmet Bey iyi günler efendim.
İyi günler hocam. Ben Ahmet Kahraman, 1966 doğumluyum.
Evet.
87'de benim Bağkur girişim var. Bir yıl.
82'de değil mi efendim?
87'de. 87.
87'de. 87'ne hangi ay efendim?
Vallahi tam hatırlamıyorum. Bir yıl olması lazım.
Tamam efendim. Evet efendim. Bir yıl. Evet.
Bir sene kaldım, bir sene sonra çıktım Bağkur'dan. Ya ama hiç şey ödemedim. Bağkur primi ödemedim. Sadece SSK maliye girişim.
Yani Bağkur numarası aldınız mı almadınız mı efendim?
Bağkur'a hiç... Hayır, almadım.
Yani vergi kaydınız var o zaman.
90.
Evet.
Evet, vergi kaydım var. Makbuzlarım falan var ödediğime dair.
Evet.
92'de de sigorta girişim var. Halen de sigortalı çalışmaktayım. Askerliği ödemedim.
Evet efendim.
Benim bu Bağkur'u borçlanabilir miyim geriye dönük? Böyle bir şansım var mı? Bir de ne zaman emekli olabilirim?
Anladım.
Kaç günler? Onu sorayım.
Tamam efendim. İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Pek tabii ki özellikle Ege bölgesine çok sayıda yurt dışından izleyicilerimiz geliyor. Hem turistik amaçla hem de değişik nedenlerle. Kendilerine daha iyi hizmet verebilmemiz için Ege bölgesi temsilcimiz var. Kendisi Muhsin Soysal.
Çift 090 256 219 76 50 çift 090 256 219 76 50. Şu anda da telefonun başında Ege bölgesinden özellikle bilgi almak isteyen izleyicilerimiz olursa buradan da bugün dahi yanıt alabilirler. Ahmet Bey'in konumuna geldiğimizde 87 yılında bir vergi kaydı var ama gidip Bağkur'la bir ilinti kurulmamış. Şu andaki mevcut yasa maalesef zamanında başvuru yapılmamış ise bunu işleme tabi tutmamakta. Neden? 2000 yılında bir yasa çıkıyor. 2000 yılından önce diyor bir vergi kaydınız var ise 6 ay içerisinde müracaat edin, sizi sistem içerisinde alacağım. Yoksa bu hak düşer diyor. 2000 yılında zamanında müracaat etmediği için şu anda o hak düşmüş durumda. Yine aynı şekilde 2008 yılında bir reform yasası yürürlüğe giriyor. 2008 ile 2000 arasındaki vergiye kayıtlılığınızı geçerli sayabilmem için 6 aylık bir süreç içerisinde müracaat edin deniliyor. Yine zaman zaman bazı izleyicilerimiz buna riayet ediyor, bazıları etmiyor. Bu hak yine düşüyor. Ama genelinde 1982 sonrası vergi kayıtlarının bir kez daha sisteme alınması ile ilgili bir talep var. Vatandaşlarımızın mağduriyetlerini gidermeye yönelik. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi de tatilde olduğu için, yani seçim arefesinde olduğu için seçimden önce böyle bir vergiye kayıtlılığın Bağkur'a işlenmesi hususunda bir gelişme yok. Ama seçim sonrasını beklemek lazım. İzleyicimizin 1992 başlangıcı var. Buna göre 53 yaş ve 5600 günden emekliliği hak eder. Emine Mert, Almanya. Emine Hanım iyi günler efendim.
İyi günler Hasan Bey. Ben 7-5-1953 doğumluyum.
Evet efendim.
Haziran 2013'te ben Alman vatandaşı olduğu için bir avukata vermiştim.
Evet.
Ve avukattan bu yasa çıkıncaya kadar hiçbir şey elde edemedik. 2014'ün 10. ayında yeniden avukat yeniden başvurdum İstanbul'a.
Evet.
2330 veya 2327 gün Bağkur'dan ödemem gerekiyormuş, 1300 günde sigortaya. Ben 2014'ün 9. ayında 10 gün çalışma yaptım. Bu şeyleri İstanbul'a vermiş. Yeniden bir de 2014'te 12. ayında yeniden Kayseri'ye de başvurmuş. Ben Kayserili oldum.
Evet.
Şimdi ben eğer Kayseri'den olursam hepsini 2014'ün 12. ayın kuruna göre ödeyeceğim. Öbür 1330 gününü 2013'ün kurundan ödeyeceğim. Gününü 2014'ün 12.
Evet.
ayın kurundan. Benim için hangisi uygun acaba? Onu
İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler. Teşekkür.
Sağ olun. Pek tabii ki doğru yanıt verebilmem için bir defa işlemin seyrini görmem lazım. Yani işlemin seyrini görmeden, dahası Emine Hanım'ı anlıyorum. Bedelin bir artışı vesaire var ama esas temel sorun acaba borçlanılan yıllar kişinin uzun yıllar emekli aylığını artırabilecek yıllar mıydı? O tür bir işlem yapılmış mı? Kısa dönemde belki az bir bedel ödeyerek emekliliği garantilemeyi düşünebilir ama temel olan uzun dönemde bir kişinin en fazla yüksek aylık alacağı dönemlerle ilgili bir seçim, bir işlem yapılmış mı? Bunu görmem lazım. Emine Hanım mutlaka çift 090 312 229 66 74 nolu faksa bir faks çekmesi lazım. Bu belgeleri gördükten sonra kendisiyle tekrar görüşüp işlemin doğruluğunu, seyrin hangi yönde olması gerektiğini ifade edebiliriz. Pek tabii ki bir hukukçu arkadaştı ama biz zaman zaman sadece işe müdahil olmadan bilgi verebiliyoruz. Kişilerle ilgili bir yanlış işlem yapılmasın, ileride mağdur olmasın diye. Bu arada Emine Hanım'dan konu açılmışken şunu söyleyeyim. Bu ayın sonunda 29-30 Nisan 1-2 Mayıs tarihleri arasında, yani 4 gün boyunca Münih Ingolstadt'ta bir festival düzenlenecek. Bu festivalde 4 gün boyunca ücretsiz olarak bir bilgilendirme toplantısı, birebir telefon aksiyonu gerçekleşecek. Şayet o bölgede olup bu tür problemleri yaşayan izleyicilerimiz varsa 29-30 Nisan 1-2 Mayıs tarihleri arasında bendenizde Ingolstadt'ta rahatlıkla görüşebilirler. Rıfat Yılmaz, Mersin. Rıfat Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim. Buyurun Rıfat Bey.
1959 doğumluyum.
Evet efendim.
3. ayın 17'si 1976 tarihinde 75 günlük SSK çalışmışlığım var.
Evet efendim.
İkinci ayın ikisi 1999'dan itibaren Bağkur'da çalışmaktayım.
Evet.
Şu ana kadar ne zaman emekli olabilirim?
Yani 99'dan bu tarafa aralıksız ödüyor musunuz?
Ödedim ben, aralıksız ödedim.
Doğum tarihimde tam ay olarak söyleyebilir misiniz efendim?
Doğum tarihini mi?
Evet evet. Bekliyorum efendim doğum tarihinizi.
Bir saniye, bir saniye.
Ay gün.
Şuna bakmam. Doğum tarihi.
Tamam, bekliyorum.
Ben de sizi bekliyorum beyefendi.
7. ayın 16'sı.
Yani 16 16 7 54 doğumlu musunuz?
59 doğumluyum.
59 doğumlusunuz. Tamamdır efendim. İyi günler diliyorum efendim. Pek tabii ki sosyal güvenlik sistemimizde bağkur yönüyle bir kişinin konumunu incelediğimizde bayanlar 20 yani 7200, erkekler 9000 günü tamamlamak zorunda. İkinci bir sistem geliştirilmiş. Şayet kişinin yaşı ilerlemişse ve 99 tarihinden önce de bir kaydı varsa bu kişilerin 5400 günden de emekliye ayrılabilme şansı getirilmiş. Pek tabii ki bu şansı verir iken de kişilerin mutlaka ve mutlaka 5400 günü tamamladığı tarihi de esas alın denilmiş. İzleyicimizin doğum tarihi 59, şu anda 5400 günü tamamlamış dahi olsa en erken 58 yaşında emekliye ayrılır. Demek oluyor ki izleyicimiz 2017 yılında Bağkur yönüyle emekliliği hak edecek. Sevgili izleyicilerimiz, kısa bir süre reklama gidiyoruz.
Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi'nin sunduğu Danışma Saati devam edecek.